Şimdiye kadar bölgemizde maalesef hiçbir sulama tesisi yoktu.
Yıllardır susuz kaldı. Tankerde şu motorlarla çektik suyu biz.
Tabiatın sularıyla suluyorduk. Ama bunların hasretlerini çok çektik. Yetmiyordun.
Bir suya muhtaçlık vardı. İhtiyaçtan ziyade muhtaçtık.
Başkanımızın yerelden kalkınma ilkesine dayalı olarak çiftçilerimize her türlü desteklerimize devam ediyoruz. Köprü Çayı'ndan getiriyoruz buraya iki yüz seksen metre terfili ve yaklaşık yirmi üç kilometrelik bir boru sistemi hat döşedik. Yaptığımız yatırımla beş bin dönümden fazla arazi e, suya kavuşacak.
Allah razı olsun Sayın Muhittin Başkanımızın e, önderliğinde yani beş altı bin hektar yer sulanacak.
Tankerlerle sular taşıdık biz buraya. Seralarımızı sulamak için.
Su demek hayat demek. Hayat geldi. Şimdi herkes cama kendini, zeytini suluyor.
Hepinizden Allah razı olsun. Başta Muhittin Başkan olmak üzere.
Allah razı olsun Muhittin Başkanıma. Selam söyleyin.
Böcek Başkanım buraya bu suyu getirdi. Bu yaşta ben gördüm. Hepinize teşekkür ederim.
Antalya için çalışıyoruz.